Merhabalar değerli arkadaşlar. Coğrafi Bilgi Sistemleri Coğrafya Öğretim Programı içerisinde e, ilk kez dokuzuncu sınıfta geçen uygulamaya başlandı. Bu yılda onuncu sınıfta e, uygulanmaya başlandı. on bir ve on ikilere gelecek yıllarda uygulanacak. E, burada onuncu sınıfta baktığımız zaman öğrenme çıktıları ve süreç bileşenlerinin çok fazla zorlayıcı olmadığını görüyoruz. Birazdan e, bazı ayrıntılar da vereceğim size ve bu e, öğrenme çıktıları ile ilgili örnek bir Google Earth Pro üzerinden harita oluşturma uygulaması göstereceğim size. Zaten burada öğrenme ve öğretme uygulamalarına baktığımız zaman birinci aşamada teorik bilgiler söz konusu. Coğrafi bilgi sistemlerinde kullanılan veri tipleri, yine coğrafi bilgi sistemlerinin uygulama alanları, uzaktan algılamanın uygulama alanlarından bahsedilmesi istenmiş. Asıl ikinci aşamada bir dijital küre kullanarak bir ufak uygulama yapılması istenmiş ki son derece basit. Birazdan size bu uygulamayı göstereceğim. Okulumuzun bulunduğu yakın çevreyle ilgili bir veri tabanı oluşturması, harita oluşturması istenmiş. Yine performans uygulaması olarak da mahallemiz ya da bizim amacımıza göre bir uydu görüntüsüyle ilgili bir işlem yapılması istenmiş ki e, bu kitapta belirtilmiş zaten. Burada etkinlik olarak bir harita oluşturması, performans çalışması olarak da e, az önce bahsettiğim gibi uydu görüntüsü kullanılarak bir işlem yapılması istenmiş. Birazdan ben Google Earth Pro'da size bu uygulamayı gösterdiğim zaman siz de kendi kendinize yapacaksınız. Bu arada ben bir bilgi vermek isterim. Genel ağ bağlantısı olmadan da bu şekilde bir yüksek çözünürlüklü veriyle işlem yapabilirsiniz. Ben şu anda genel ağ bağlantısıyla işlem yapmıyorum. Ama daha önce burayla ilgili yakınlaşma ve uzaklaşma işlemini yaptığım için bu kadar net görüyorum. İlk kez yakınlaşma ya da ölçek büyütme işlemi yapacaksanız genel ağ bağlantısı olmalı yüksek çözünürlük görmek için. Şimdi Google Earth Pro'yu e, akıllı tahtada kullanabiliriz. Tabletlerde ya da cep telefonunda kullanabiliriz. H G M küreyi de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Mouse kullanımı mutlaka eğer akıllı tahtada işlem yapıyorsanız öbür türlü biraz zor olacaktır sizin için. Şimdi gelelim örnek uygulamaya. Ben bugün görev yaptığım okulla ilgili bir uygulama yapacağım ve nokta çizgi alan verisi oluşturacağım değerli arkadaşlar. Google Earth Pro'da şurada araç çubuğu var. Sol tarafta da kenar çubuğu var değerli arkadaşlar. Bugün biz nokta, alan ve çizgi verisi oluşturacağız. Katmanlarımızı da bu kenar çubuğuna atacak. Bunun için öncelikle bir klasör oluşturalım ki verileri güzel saklayalım. Burada yerlerim kısım var. Buna sağ mouse yapıyoruz. Ekle diyoruz. Klasör diyoruz. Bu klasörümüzün içerisinde nokta ve çizgi alan verisini atacak değerli arkadaşlar. Burada proje devin ismi yazabilir. Öğrenci kendi ismini yazabilir. E, fark etmez. Okul çevremi ya da okulumu tanıyorum diyeyim. Ben e, öylesine yaptım. Buraya öğrenci adını yazabilir. Şu açıklama kısmında değerli arkadaşlar sınıfın numarasını yazabilir. Siz öğrenciyi gönderiyorsunuz. İstediklerinizi, bilgilerinizi yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu e, burada saklanacak, doğrudan görebileceksiniz. Sizler de herhangi bir dijital ortamda bunu paylaşabilirsiniz. Bakın buraya kenar çubuğuna bizim ana dosyamızı attı. Birazdan vektör veriler de bunun içerisine girecek. Burada öncelikle ben bir nokta veri belirlemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bakın yukarıda solda simgeyi tıklıyorum. Rastgele bana burada Google Earth Pro üzerine bir yere attı. Ben mouse'umun sol tuşuyla bunu istediğim yere hareket ettirebilirim. Bakın buraya ben güvenlik kulübesinin olduğu yeri bugün nokta veri olarak kullanacağım. Şuraya ad kısmına geldim. Güvenlik kulübesi dedim. Buraya güvenliğin adını yazabilirim. Güvenlikte kaç kişi var, saat kaçta başlıyor, saat kaçta bitiyor işlemler, onu yazabilirim. Burada etiketin rengini değiştirebilirim. Sembolün rengini değiştirebilirim. Onun için de şurada stil ve renk menüsü var. Bunun içerisinde istediğim gibi ölçek anlamında da büyütebilirim, küçültebilirim, etiketi, yazıyı büyütebilirim, saydam yapabilirim, her türlü işlemi yapabilirim. Yine bu ad kısmının sağ tarafında şuradaki işlem üzerinden de bu sembolü değiştirebiliyorum. İstersem kendim sol alttan özel bir simge seçerek buraya ekleyebilirim. Ben hızlı olsun diye bugün bu işlemleri yapmıyorum. Kısa anlamda size aktarayım diye. Tamam dediğimde değerli arkadaşlar, burada bakın hemen e, buradaki klasörümle etkileşimli bir şekilde bağlantı kurarak vektör verimi oraya attı. Şimdi ben bir de çizgi veri oluşturayım. Yine yukarıda bakın şurada çizgi e, simgesi var. Buna tıklıyorum ve okulumun hemen şurada yanındaki yolu çiziyorum. Bu alan olarak da çizilebilir tabi. Sizin isteğinize bağlı bu. Eğer sol mouse'unuzu tek tek böyle tıklayarak giderseniz köşeli olur. Basılı tutarsanız şöyle e, daha kıvrımlı hareket edebilirsiniz. Oluşturdum. Sonra ne diyorum? Okul yol diyeyim değerli arkadaşlar. Stili ve renginde e, siyah seçim ya da kahverengi seçebilirim. Kalınlığı da on olsun değerli arkadaşlar. Böylece yolu oluşturdum. Burada ölçümü seçebilirsiniz, metre ya da kilometre, bu tamamen size kalmış değerli arkadaşlar. Tamam dediğimde bu vektör veriyi de yine okulumu tanıyorum. E, klasörümün içerisinde oluşturdu. Çizgiyi de oluşturduk. Geliyoruz alan. Şimdi ben okulumun alanında farklı yapılar olduğu için önce okulumun bahçesini temel olarak oluşturacağım. Burada hemen uyarı yapayım. E, katman sıralaması önemli. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yine geliyorum burada çokgeni seçiyorum. Burada arayüzü attı hemen buraya arkadaşlar. Biraz kendimi yukarı alayım. Alanın tamamını görebilelim. Şimdi burada okul bahçesi diyorum. Yine ismi veriyorum, klasör ismini. Açıklama verebilirim buraya yine. Stil ve rengini şimdi ben okul bahçesini temel olarak oluşturacağım için burada e, alan kısmına doldurulmuş dış çizgi yapmıyorum. Ne demek istediğimi şöyle anlatayım size. Bakın eğer bunu yaparsam ben daha önce bu temelin üstüne e, daha sonra bu temelin üstüne oluşturacağım yapıları göremem. O yüzden bunu yapmamak gerekiyor değerli arkadaşlar. Tekrar geldim buraya. Okul bahçesi dedik. Şimdi burada stil ve rengi dış çizgili olarak oluştursun bana. Bunu da kırmızı seçtim. Kalınlığı siz istediğiniz renkte seçebilirsiniz. Ben okul bahçemi burada tabii şunu da hemen uyarı yapayım. Ölçümü de yine metre metrekare olarak yapmanıza fayda var. Genelde küçük alanlar oluyor. Tabii kampüsler ayrı. Burada rakım kısmında önemli bir şey var. Buraya yıldız atıyorum. Lütfen buraya dikkat edin. Şu rakım kısmında oluşturacağımız katmanlara sıra vermemiz gerekiyor. Şimdi ben okul bahçesini temel alıp onun üzerine verileri oluşturacağım için buna bir diyorum.
Okul bahçesi benim birinci katmanım. Onun üstündeki veriler görünsün diye buna bir diyorum. Yoksa bütün verileri numaralandırmazsak e, sadece okul bahçesi görülür. Bunun altında kalır değerli arkadaşlar. Şimdi başlıyorum oluşturmaya. Bakın tek tek tıklayarak oluşturuyorum. Tabii ben biraz hızlı yapıyorum değerli arkadaşlar. Sizler daha ayrıntılı yaparsınız. Sıramızda verdik. Tamam dedik. Bakın yine buraya attı değerli arkadaşlar. Şimdi ben okul içerisindeki e, okul bahçesi ya da çevresindeki diğer işlemleri yapayım. Yine bakın çokgeni seçtik. Bu sefer okul binasını oluşturacağız değerli arkadaşlar. Tabii ben hızlı yaptığım için sizler daha ayrıntılı yapabilirsiniz bunu değerli arkadaşlar. Buraya da geliyorum. Okul binası diyorum. Bu benim ikinci katmanım olduğu için buna iki numara demek zorundayım. Yoksa okul bahçesi katmanımın altında kalacak ve göremeyeceğim. Bakın iki numara dedik. Stil rengi yine dolgu yapabilirsiniz. Bu sefer dolgu yapabilirsiniz. Tamamladınız çünkü. Kırmızı kalsın mesela bu. Bilgileri de verebilirsiniz tabii ki. Tamam dedik. Bunu da attı. Sonra geliyorum. Bu kapalı spor salonunu çizmek istiyorum. Unutmayın sıramı mutlaka veriyorum. Yazım yanlışlarını lütfen görmeyiniz değerli arkadaşlar. Burada rakım kısmına mutlaka katman sırasını yazıyoruz değerli arkadaşlar. Ölçümünü isteyebilirsiniz. Rengini değiştirelim. Kapalı spor salonu olduğu için ben onu kahverengi yapayım değerli arkadaşlar. E, parke renginden dolayı. Geldim. Yine çizme işlemini yaptım. Bilgileri girdikten sonra. Tamam da diyorum. Bakın işlem de tamamlanmış oldu. Burada dış çizgileri de tabii sonra değiştireceğiz değerli arkadaşlar. Hepsi birbirinden farklı olacak. Onu da sonra size göstereceğim. Bu sefer öğrencilerin ve sizlerin de ayrıntılı bir harita oluşturma isteği olabilir. Yine çokgene tıklıyorum. Geliyorum. Burada futbol oynanan küçük bir alan var. Yine bunun da rengini yeşil yapayım değerli arkadaşlar. Katman sırasını mutlaka veriyorum. Kaçıncı katmanımız oldu? Dördüncü katmanımız arkadaşlar. Katman sırası önemli. Tabi burada eğer sizler, özür dilerim burada adını unuttum ben hemen onu düzelteyim. Hemen adını da düzelteyim. Tabi burada sizler eğer burada bu futbol sahası alanı içerisinde yine çizgi, yine kaleleri çizmek istiyorsanız stil ve renkten sadece dış çizgi istersiniz. Gelirseniz yine buradan e, alanı seçersiniz. Şurada bir kale gibi bir alan oluşturabilirsiniz. Yine buna e, kesinlikle ama kesinlikle katman e, sayısını e, vermeniz değerli arkadaşlar gerekiyor. Buna da beş dedik örneğin. Buna da yine dolgu yapalım.
Hatta rengini de değiştirelim. E, rengini şöyle koyu renk yapalım. Dolgulu yapsın. Şimdi bakın gelin futbol alanına tekrar özellikler diyelim. Bunu da yine dolgulu yaptığımız zaman bakın üzerine bu ayrıntıyı verdi. Yine ayrıntı isterseniz yine değerli arkadaşlar çizgi isterseniz bakın yukarıda çizgi var. Gelip şu orta saha çizgisini de çizebilirsiniz. Yani tamamen burada e, sizin ne istediğinizle alakalı bir durum. Onu ayrıca belirtmek istedim değerli arkadaşlar. Hemen şunu aktif yapalım. Bakın ayrıntılı istediğiniz kadar çizdirebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Yine sonradan bu katmanlara müdahale edebilirsiniz. Dış rengini, iç rengini değiştirebilirsiniz. Mesela okul bahçesini sol mouse'a basılı tutup aşağı taşıyabilirsiniz. Katmanları daha sıralı yapabilirsiniz. Yine sağ mouse yapıp bu katmanlara yine stil renge gelip e, okulun bahçesini dolgu haline getirebilirsiniz. İsterseniz saydamlığını arttırabilirsiniz. Bakın yani daha azaltabilirsiniz. Yüzdelik olarak baktığımız zaman saydam olsun isteyebilirsiniz. Bu tamamen sizin istek, arzu ve öğrencinizin sizin harita oluşturma yetenek ve isteğinize göre değişiyor. Bir şey daha göstereyim size. Bu da size bir artı bonus olsun. Şimdi mouse'umuzun tekerini tutarak bu şekilde hareket ettirebiliyoruz buradaki uydu görüntüsünü. Eğer buradaki katmanları biraz yukarı doğru hareket ettirip biraz daha üç boyutlu görünmesini istiyorsanız, mesela okul binasını yapalım bakın. Sağ mouse yaptık. Özellikler yaptık. Burada rakıma geldik. Rakımdan sonra yere göre diyorsunuz. Bakın yere göre dedikten sonra şu şekilde isterseniz bunu yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Eğer isterseniz yanlarını genişlet derseniz bakın bu sefer bu şekilde bir görsel oluşturuyor. Yani sizler öğrencilerinize bunları da yaptırabilirsiniz. Ya da futbol alanında ya da spor e, salonunda, kapalı spor salonunda aynı şekilde yapabilirsiniz. Bakın e, geldiniz zemine bağlı, yere bağlı. E, hemen şu işlemi şuradaki aktif hale getirdiniz. Genişletme işlemini. Bu şekilde de bunu yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Peki bunu harita çıktısı olarak almak istiyorum. Yukarıda bakın sol tarafta yine araç çubuğunda harita çıktısı al ifadesi var. Şuna tıklıyorsunuz. Doğrudan size harita çıktısı alabileceğiniz bir yere yönlendiriyor değerli arkadaşlar. Arayüze yönlendiriyor. Bakın burada açıklama kısmını, yani lejant kısmını, daha doğrusu harita işaretleri kısmını hemen oluşturdu. Yine burada yukarıda sol tarafta haritaya isim verebilirsiniz. Ben hızlıca yazıyorum. Bakın bunu da gerçekleştirmiş olduk. Şuraya taşıyabilirsiniz. Türkçe karakteri tanımıyor olabilir bazen. Bunu şöyle göstereyim. Şurada araçlar kısmından, seçenekler kısmından yapabilirsiniz. Boyutu da e, burada yazı tipinde boyutunda değiştirebilirsiniz. Şurada genel menüsü var. Bu genel menüsünün içinde Türkçe seçebilirsiniz. Bazen tanımlay- e, tanımlamayabiliyor yine de. Bunun için ayrıca bir eklenti yüklemeniz gerekebiliyor bazen. Bunları yine eğer yapamadıysanız bu e, Lejanta ya da harita işaretlerine tıklayıp çift tıkladığınız zaman buradaki yazı karakterlerini yine siz manuel kendiniz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunlara her türlü müdahale etme şansınız var. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Bakın yön oku da var. Burada ölçeğimiz de atmış oldu. Haritamız hazır. Şurada yukarıda sol tarafta görüntüyü kaydet dediğinizde kaydeder. Burada istediğiniz çözünürlükte çıktı alabilirsiniz. Haritada hangi özelliklerin olmasını istiyorsanız harita seçenekleri var yukarıda, onları seçebilirsiniz. Siyah beyaz görünmesini istiyorsanız şuna tıkladığınız zaman görüntüyü siyah beyaz yapar değerli arkadaşlar. Renkli istiyorsanız bu şekilde, biraz daha siyah beyazla renkli arasında grimsi bir ton istiyorsanız ortadakine tıklama şansınız var. Bunu kaydettiğiniz zaman da bilgisayarınıza arkadaşlar bunu kaydetmiş olacaksınız. Burada tabii hemen belirteyim, iki tane formatta P N G ve J P E G olarak atıyor arkadaşlar burada. İstediğiniz formatta bunu atma şansınız var ve kayıt edebiliyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Çok kısa bir zaman dilimi içerisinde size bunu aktarmak istedim. onuncu sınıf e, coğrafya öğretim programı içerisinde ikinci ünite içerisinde bunu kullanabilirsiniz. Performans uygulamasına da örnek oluşturur arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.